Hocam. Hocam şimdi ne yapacağız? Hocam Mehmet Ali de ölmeyecek değil mi? Ne yapacağız şimdi? Ya hocam cevap versenize. Hocam bir şey söyleyin. Geçin odayı bekleyin beni. Adam öldü. Sırada Mehmet Ali var. Otopsi yapacağım. Olmaz. Otopsi yapacağım İpek. Sen de bana izin vereceksin. Ateş mümkün değil. Ölen hastanın beyninden küçük bir parça alacağım. Yoksa Mehmet Ali ölecek. Bırak yapayım şu otopsiyi. Biliyorsun yapamam. Ya küçücük bir parça. Senin o küçücük parça dediğin şey var ya. Hastanenin başına büyük bela açabilir. Onu da geçtim. Büyük bir sağlık krizi ne sebep oluruz? Ede ama aramızda hallederiz. Kimsenin bir şey duymasına gerek yok. Aramızda mı hallederiz? Ateş sen bu durumu ciddiye almıyorsun galiba. Yani Mehmet Ali ve Murat'ı niçin karantinaya aldık biz? Bulaşıcı bir hastalık olduğu için. Ve ne oldu? Adam öldü. Bu da durumu üçüncü derece salgın haline getirir. Aman öldük bittik. Ne yapacağız şimdi? Sen hiçbir şey yapmayacaksın. Gereken yerleri ben arayacağım zaten. Ha i̇yi o zaman o gereken yerleri aradığında Ateş Hoca'nın selam var de parçayı alırken çok dikkatli olacakmış de. Gerekli ekipmanlara bile sahip değiliz. Yani bu çok büyük bir risk. Sen Mehmet Ali'ye ne yapmak istiyorsan yap. Ama ölen adamın otopsisi adli tıpta yapılacak. Oh harika. Üç günde ancak çıkar sonuç. Çocuk kendisini neyin öldürdüğünü öğrenemeyecek. Çünkü taş yatlası 36 saati var. O zaman niye burada geziyorsun Ateş? Gidip bulsana. Ya toksinse belki bulaşıcı bir şey değil. Ateş, söylediğin gibi. 36 saatin var. Git ve bul. Ha, doktor. Ha, e, bir şeyler duydum, doğru mu? Bilmem. Ne duydun? Mehmet Ali nasıl peki? Nasıl olsun? Bir iki gün öleceğini bilsen sen nasıl olurdun? Bitti mi peki? Testler, tedaviler? Yok mu yapacak bir şey? Var. Var da kurallar da var. İpek var. İpek'e laf söyleme şimdi. O da vazifesini yapmaya çalışıyor. Ya tamam, başka... boşuna nefesini tüketme. Ben yapacağımı biliyorum. Otopsi yapacağım cesede. Otopsi? Dur burada ne yapıyorsun peki? <laughs> oh. Mehmet Ali. Mehmet Ali. çabuk buraya gel. Bu adam ne zaman gidecek buradan? Otopsi yapmayacaklar mı? Onlar yapmayacak. Sen yapacaksın. Al şunları çabuk. Eski usul lobotomi, moniz. Biliyorsun değil mi bu ne yapacağını? Fakültede öğrettiler de niye ben yapıyorum? Uzun hikaye. Alıyorsun buz kıracağını, gözyaşı kanalının tam üzerine denk getir. Bir iki kere vur sonra bir parça al. Hadi çabuk. Ateş saçmalama. Yapma böyle bir şey Mehmet Ali. Memoli çabuk. Dolap Al git. dediğim gibi! Mehmet Ali! Böyle bir şey yapma! Ateşi dinleme hapse girersin! Yaptığın büyük bir suç! Dinlemezsen ölürsün Dolapdere çabuk! Ne tür bir hastalıkla uğraştığınızı bilmiyoruz adama yaklaşma! İşte tam da bu yüzden parça alman lazım çabuk Dolapdere dediğim gibi! Çak! Mehmet Ali yapma! Hadi Dolapdere! Gözyaşı kanalının tam üzerine vur! Gariplik var. Ateş göremiyor. Aldım. Hocam aldım. Poşet lazım. Görebildiğini zannediyor. Anton sendromu. Hocam aldım diyorum poşet verin. Hadi inceleyin şunu. Adam olanların aynı sonra da oluyor. 36 saat bile iyi Niye konuşmuyorsunuz? Mehmet Ali de daha hızlı ilerliyor hastalık. Bir süre sonra dayanılmaz ağrılar başlayacak. Sonra da... Hocam! Hala izin vermeyecek misin bu otopsiye? Ya bir şey söyleyin, diyorum size. Yatağa biyopsi yaptın dolap dere. üzerinde sorun yok, sorun beyninde. Hasta oksipital lokta primer alan dışına taşmaya başladı. Bakteriyel menenjit olabilir mi? Test yapsak? Olamaz, öyle olsa hepimize bulaşırdı. Beyin omurilik sıvısına baksak? Baktık, beyinden parça aldık, bir şey çıkmadı. Küf seyirlenmesi? O zaman benim de hasta olmam lazım. Senin de hasta olmadığını nereden biliyoruz? Belki sana da bulaşmıştır. Oradan bakınca çok mutlu görünüyorum hocam? Sen ne zaman çok mutlu göründün ki? komikti diye. Yani gerçekten komikti diye güldüm. Neyse tamam. Biz yine de kandan bulaşmadığını varsayalım. Kıkırdamaya falan başlarsan tekrar değerlendiririz. Bu arada sevdiğin insanlardan ve hayvanlardan uzak dur. Evet. Olay yeri inceleme. Katiller arkadaşınızı rehin aldı. Yakalayalım bakalım şu katilleri. Saksı zamanı. Gelsin. Giya bari. Hayır. İkisinde de felç görülmedi. Belki de Murat felç belirtileri başlamadan öldü. Araba virüsü olabilir mi? Tedaviye başlayın. Hocam adam dolap dereden geldi. Afrika'dan değil. Arborist için tedaviye başlayacağız. Her şey için tedaviye başlayacağız. Olabilir, olamaz demeyin. Aklınıza ne gelirse onun için başlayın tedaviye. Bakteriyel, mantar, toksin, viral her şey için. Hocam bu kadar ilacı bir anda vermek çok büyük etkileşimlere yol açar. Yapmayın. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>